Merhaba çocuklar. Müzik dersine hoş geldiniz. Ben Ülviye Öğretmen. Bu haftaki müzik dersimizde ses ve ses kaynakları konusunu işliyoruz. Sevgili çocuklar, öncelikle müzik kitabımızın 16. sayfasını açalım. Bu sayfada çevremizdeki sesler konusu ile ilgili trafikte duyduğumuz seslere ilişkin resimler göreceksiniz. Bu resimleri dikkatlice inceleyiniz ve bu resimlerdeki taşıtların veya insanların çıkardıkları sesleri lütfen altlarına yazınız. 16. sayfadaki etkinlik tamamlandıktan sonra müzik kitabımızın 17. sayfasına geçiyoruz. Burada kendinizi bir tamir atölyesindeymiş gibi hissetmenizi istiyorum. İki farklı taşıt resmi göreceksiniz. Bu taşıtların hangi sesleri çıkardığını lütfen tahmin ediniz. Ve eğer yazabiliyorsanız altındaki boşluklara taşıtların çıkardıkları sesleri yazınız. Müzik kitabımızdaki etkinlikleri tamamladık. Ses ve ses kaynakları ve taşıtların çıkardıkları seslerle ilgili birkaç etkinlik düzenledik. Şimdi de sizinle eğlenceli bir oyun oynayacağız. Az sonra izleyeceğiniz videoda bazı taşıtlar göreceksiniz. Bu taşıtların seslerini lütfen dikkatlice dinleyiniz ve dinlediğiniz sesin hangi taşıta ait olduğunu tahmin ediniz. Bakalım kaç taşıtın ismini sesinden hatırlayabileceksiniz.
Taşıtların çıkardıkları sesleri tahmin ettiğimiz oyunumuz sona erdi. Şimdi gelin hep birlikte taşıtlarla ilgili güzel bir şarkı öğrenerek dersimizi sonlandıralım. Bu şarkıyı istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz. Ardından lütfen şarkıyı öğrenmeye çalışın. Öğrenen öğrenciler şarkıyı söylerken birer video çekip bana atabilirler.
Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte Taşıtlar şarkısını söyleyeceğiz. Haydi başlayalım. Otomobil kornası dat dat dat. Vapurun düdük sesi vu vu vu. Tren raydan geçiyor. Çufu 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 çuf çuf. Bak bir ambulans geliyor. Nani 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 nani. Haydi tekrar edelim. Otomobil kornası dat dat dat. Vapurun düdük sesi vu vu vu. Tren raydan geçiyor. Çufu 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 çuf çuf. Bak bir ambulans geliyor. Nani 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 nani. Evet, eğlenceli bir şarkıydı. Özellikle küçük kardeşlerimizin çok sevdiği bir şarkı. Haydi hoşça kalın.
Bu haftalık müzik dersimizin sonuna geldik. Ülviye öğretmeni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi dinlenme zamanı.